Herkese selamlar. Bugün Aamon oynayacağım arkadaşlar. Rakibin Aamon. <laughs> Böyle bir giriş olabilir mi ya? Herkese selamlar. Bugün Aamon oynayacağız arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Aamon aldım. Hadi bakalım. Gecenin efendisi Aamon. Aamon Hutep vardı. Başka ne Aamon vardı? Arkadan tüpçü geçiyor bu arada. Şimdi Red'den başlayalım. Kardeşim merhaba. Tamam Kagura sen git. Kagura. Kagu git. El sallayın. <laughs>
Sentiment will only color my judgment.
Tamam tamam sallayın el. <clears throat> Geçen el Leslie videosu çekiyordum. Öfke aldım tamam mı? Öfkeli Leslie videosu çekeceğim dedim ya, onu çekmeye çalışıyordum. Karşımda da bir tane Hanabi oynuyor. Hanabi kesiyorum sürekli, alttan bana şey yazıyor. Öfke alan salağa ölüyorum.
I have no tolerance for betrayal.
İşte adam kabullenemiyor öldüğünü. Lan ne alaka? Ölüyorsun işte, sırtına vurdum. Ama sıkıntı bir videoydu, ondan dolayı kapattım. Kaç kere kaç öleceksin ha. Lan nana. Ufra.
I'm your guide to the underworld.
Tamam. Bizim ormana oynarlar mı? Oynasınlar, çok da sorun değil.
Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked, I'm Blader Aemon. People regard me as shadow.
Acilinden bir 4 yıl olmam gerek komba için.
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
İşte hepsi geliyor işte ha. Dikkat. Ben de geliyorum. Saldırsana kanka. Saldırabilirsin bu arada.
My goal is simple: to bring peace upon my
Saldır kanka, saldır, sattı. Onu da keseriz gelirse. Şey geliyor. Pak geliyor pak. Ultisi yok değil mi diğerinin? Keseriz lan.
Midi alalım.
Out of evil deeds comes great good.
Sonra bir turtle'ımız var. Gel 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 gel. Tapa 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 tapa. Saldır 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 saldır.
Above the rest, that's where we Paxleys deserve to be.
Çu çu saldır çu. Nereye gitti lan bu? Base mi attı? Bir saniyede base atmış eleman.
Paxleys are always true to their word. Perhaps I'm
Yatar hepsi aşağı, yatar hepsi aşağı. Bunu da kes, kes bunu da. Hylos'ta kaldı tüm piller ama önemli değil. Bize mid desteği lazım. Hadi yardım. Güzel. Çok güzel. Smite'im yok. Bir yardım alabilir miyim? Devam. Devam bir yardım. Bana bir yardım edin bakayım. Bak geldi, saldım mı? Tamam tamam sal ya. Sal sal.
even the most glorious family could have a dark side.
Kral be, tanklamaya geldi bana. Arada bir dızladı ama olsun.
Paxleys are always true to their word. I have no tolerance for betrayal.
Eyvah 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 eyvah. Öleceğim. Yardım et. Yardım edin. Ah kaçtım. Bu hero'nun bu olayını çok seviyorum ya. Hızlı bir şekilde kaçabiliyor ya. Mana mı yok? Olsun olsun. Sen benden çok attın ha. Hylos. Karşıda Kufra ve şey ikilisi olduğundan dolayı çok agresif yapamıyorum. Pak ikilisi. Kufra hadi neyse de. Pak bir tık vuruyor.
My goal is simple: to break the curse upon my family.
Clint ne durumda? Clint de kill almış. Mid'de ne oluyor? Mid'de birine...
<laughs>
İyi, burada Clint yargılıyor ya. Clint var ya sırtına sırtına vuruyor Leslie'nin. Geliyorum üste doğru. Şunu da alayım. Tamam. Leslie hatta bir tur daha keselim biz.
On the battlefield, noble blood won't give you A second life.
Leslie'yi bir tur keselim. Nasıl keselim? Şöyle keselim. Gelirse düşürürüz onu.
Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked, I'm Blader A.
Yapma işte bunu ya. Q'su bozdu bizi bir tık. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Kestin onu. Dikkat et bak gelecek.
Above the rest, that's where we Paxleys deserve.
Ne? Aşağı gitmiş eleman. Ben de buraya vurayım. Bana bir yardım aslanlar, bana bir yardım. Kufra gelecek ona göre. Kufra'ya saldırabilirsiniz aslında. Atacağım hatta, Kufra'ya atacağım. Hiç önemli değil. Ki şu an benim için daha önemli. Smite yok ona göre. Biz bu turtle'ı alamıyoruz abi nedense ya.
Perhaps I'm born to bear the weight.
Bence oraya girmek çok akıl kârı bir iş değil.
To the underworld.
Kaçabilirsen güzel olur. Ben girirsem öleceğim çünkü. Şöyle şunu bir alayım şuradan.
Paxleys are always their word.
Şuna da vur. Vur buna da. Doğru anı bekledim ya. Oyna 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 oyna. Kes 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 kes. 60'tır belki.
Above the rest, that's where we Paxleys deserve to be.
Şu item'i almamızın vakti geldi diye düşünüyorum nedense ya. Akıllı asa. Olmazsa olmaz abi. Direkt tekliyor. Harika bir item. Ultimi attım çünkü alt ormana döneceğim.
Out of evil deeds comes a greater good.
Orası bir tık kötü oldu. Bizim ADC oyundan düşüyorlar. ADC tilt olmasa bari. Yürü şuna ya.
Hasara bakar mısın? Bu hasarın güzelliğine bakar mısın? Clint, bir şey söyleyeyim sana. Sen o adamları kesebilirsin bu arada oynasan. O kadar öne geçtin kanka. 4-2'sin 6K benden fazla gold'um var.
On the battlefield, no blood will give you a second life.
Altın koridordasın diye. Nasıl kesemiyorsun onları? Çok mu böyle kafa atıyorsun? Anlamadım ki. Benim vurduğun var ya, şu an vurduğun yerde gül biter. Yanlış mıyım arkadaşlar? Onun vurduğu yer var ya, yamulur.
My goal is simple.
Pasifini aldım lan onun.
Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked, I'm Blader Galen.
Bir ulti bıraksam direkt ölür. Şimdi şöyle bir tekle baba. Abi bu hero'yu çok sevmeye başladım ben nedense ya. Ciddi çok hoşuma gitmeye başladı bu hero benim. Gel çalma alacağım. Aralarına girerim falan. Kafam rahat olsun.
People regard me as an impalpable shadow. Perhaps I'm born to bear the weight.
Vilda delisi gelmezsin değil mi bana?
I have no tolerance for betrayal.
Uuu, hasara bak.
Even the most glorious family could have a dark side. I've never told him this, but I do see a bright future.
Gelin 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 gelin. Gelin keser beni şu an, ultim yok. Yakala yakala yakala. Yakalayın onu, yakalayın onu. Ultim gelince ben teklerim onu. Bunu tekleyemedim ya. MR mı almış o?
Tam bir suikastçı gibi oynuyorum şu an ya. Neyse gitmeyeceğim ya.
I have no tolerance for betrayal.
Şu şeyi alalım bir. Büyü nüfuzunu alalım.
My goal is simple.
Akıllı asa yine kutsal kristal de çok iyi iş yapıyor arkadaşlar.
Break the curse upon my family.
O diğer hareket hızı verip gerçek hasar veren item da çok iyi iş yapıyor.
Even the most glorious family can have a dark side.
Şey yerine mesela. Bunu tekleyebilirdim herhalde değil mi ben? Bilmiyorum ya. Aynı anda vurduk ya. Bu felaket tellalı yerine şu item da çok iyi iş yapıyor.
Perhaps I'm born to bear the weight.
Gölge bıçakları artık bu bildiğinize göre. Şu an ben en iyisi hangisi bilmiyorum. Ben de deniyorum. Her build farklı, her el farklı build'ler çıkıyorum.
Above the rest, that's what you Paxleys deserve.
Ama hero genel olarak iyi oynadığınız zaman build ayırt etmez, etmek <laughs> konuşamıyorum.
People regard me as
Bir videolarda konuşuyor yat aşağı. Çok vuruyor abi hero. Hero gerçekten çok vuruyor ama ben bu hero'nun motor olduğunu taşıdığından daha çok gördüm. Nedense. Benim oynadığım oyunlarda öyle oldu bu hero.
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
Kes onu. Dikkat et. Jin senin için kuf ultilerini alıyorum demiş. Adamın dibisin. Teşekkür ederim de benim için ölmene gerek yok. Ben şu anda zaten çok öndeyim. Baksana. Kardeşim benim be.
I've never told you this, but I do see a bright future in you, Jin.
Adamın dibi dibi. Smite yok ha ona göre. Orada bizim ulti orada mı gitti? Aynen.
I'm your guide to the underworld. Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked, I'm Blader Aamon.
Out of evil deeds comes a greater good.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Paxleys are always true to their word.
Oyna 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 bunu, oyna bunu. Gerek yok şu an ya. Bir dakika. Biraz yavaş oyna.
Out of evil deeds comes a greater good.
Siz de güzel oynuyorsunuz ya. Lan lan <laughs> ya öldüm ya.
Was a relief.
Kuleye vursam bitecek, ben de farkındayım da. 3 kişinin arasına girmek istemedim kral. Gireriz zaten, sorun değil ya. Ama Hilda ne vurdun be? Hilda sen ne kostun? Ha, anladım. 50 oldu, neden bu kadar çok vurdu? Takımda Clint olduğu için çok problem değil. Clint, Hylos, şu çocuklar güzel de oynuyor. Hero'ları da gerçekten iyi. Ben Hilda'ya yakalanmadığım sürece problem olmaz bence.
On the you blood can give you a second life.
Şu can çalma itemini satabilirim ilerleyen dakikalarda.
I've never told him this, but I do see a bright future in Gujin. I'm your guide to the underworld.
Hilda pusuyor sağa sola, ona göre oynarsak.
Robed, I'm Duke Paxley. Cloaked,
Bizimkiler kestiler bile ya ben gitmeden. Ben de şurayı bir pushlayayım. Geldim. Oyna oyna. Oyna bitir. Oyna bitir. Vur. Bizimkiler bensiz bitirdi. GG.
perhaps I'm born to bear the weight.
14-1 11, %25'te hasar. Tüm takım arkadaşlarım güzel oynadı. Hepsinin eline sağlık. Karşı takımın da eline sağlık. Videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.